Evet kıymetli izleyicilerimiz, İ M İ B'i hepimiz biliyoruz. TİM'e mensup olan ihracatçı birliklerimizden en yüksek üyeye sahip bu kuruluş, diğer ihracatçı birlikleri ile ortak bir konsorsiyum yaparak bakanlıklar nezdinde müthiş bir projeye imza attı. Bu müthiş projenin ismi Turkish Stone ve proje koordinatörü Sayın Funda Bekişoğlu gerek İ M İ B Yönetim Kurulu üyesi gerek de proje koordinatörü olarak bu projenin baştan sona kadar takibinden sorumlu kişisi. Ben lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Turkish Stone nedir? Sektöre ne faydası olacaktır? Söz sizde Funda Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, ilginiz için de teşekkür ediyoruz. Ee, Turkish Stones tamamen bir marka çalışması. Ee, Turkish Stones kimdir? Biziz. Bütün Türk doğaltaş sektöründe bulunan herkes, sadece mermer doğaltaş üreticisi değil, bu sektöre hizmet eden makinecisinden fuarına kadar, uluslararası mecralarda e, Türk doğaltaşı ile ilgili e, her nokta bizim e, ilgi alanımıza giriyor. E, şimdi Turkish Stones e, geçmiş yıllarda e, alınmış bir marka. E, o yüzden vefa borcu olarak bu noktaya gelmesine emek veren herkese en baştan teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Bizler ne yaptık? İstanbul Maden İhracatçılar Birliği, Ege İhracatçılar Birliği ve Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği olarak bir Turquality projesi geliştirdik. E, Turquality projesi nedir? E, Türkiye Devleti'nin marka çalışmalarına e, verdiği teşviktir. Biz bir Turquality projesi e, geliştirdik ve bakanlıktan bunun kabulünü aldık. Yaklaşık dokuz aydır çalışıyoruz. Bunun öncesinde proje geliştirme aşaması vardı. Kabulünden bugüne de dokuz ay geçti. dokuz aydır bu projeye emek veriyoruz. Üç birliğimizin içerisindeki bazı yönetim kurulu üyeleriyle ortak bir komite oluşturduk. Ben koordinatör değilim. İstanbul İhracatçılar Birliği bu projenin koordinatör birliği. Ben de bu komitenin başkanıyım diyeyim. Ama üç birliğimizin bütün yönetim kurulu üyelerinin katkılarıyla çalışıyoruz ve e, proje üretiyoruz. Bizler ne yaptık? Türkiye e, taşının Turkish Stones markasını nerelerde duyuralım, nerelere götürelim, e, bu markayı nerelerde farkındalık yaratabiliriz, biz nasıl bu e, projeye katkı sağlarız diye dünyaya baktık. Dünyada nerelerin olabileceğiyle ilgili e, bir e, liste hazırladık. E, ve dört yıl ve dört yıl artı dört yıl e, sürecek ve eğer bu proje hakkıyla yapılır ve başarı sağlanırsa e, bunun daha uzun soluklu olabileceğini de e, düşünüyoruz. Biz e, ilk dört yılımızı planladık. Her yıl tekrar tekrar onaya gidiyoruz. Bu proje e, mutlaka e, birliklerimizin, e, maden sektörünün, e, sektör kurulunun onayıyla, bakanlığımızın kabulüyle bütün program yapılıyor. E, bütçesi de ona göre yapılıyor. İhracatçı birliklerimizin, üç ihracatçı birliğimizin verdiği bütçenin üç katı kadar bakanlığımız bütçe veriyor. Bu bütçeyi de biz belli noktaları e, keşfettik. Önceden keşiflere gidiyoruz. E, sadece oradaki katılıma bütçe veriyor bakanlık. Bunu altını çizmek istiyorum. E, diğer şekilde e, ulaşımdır, konaklamadır ihracatçı birliklerinin sorumluluğunda. Türkiye'de yapılan hiçbir aktiviteye e, teşvik verilmiyor. Tamamı yurt dışında olmalı. Bizler de esasında baktık ki Turkish Stones'u nereden başlayalım? E, dünya mimarlarına duyurmanın, bu Türkiye'de de taş olduğunun farkındalığını, doğal taşta Türkiye'nin bir yıldız olduğunun farkındalığını mimar, dünya mimarlarına duyuralım dedik. İlk aktivitemiz Dünya Mimarlar Festivali, World Architecture Festival'e Singapur'a gittik. Orada stand açtık, kokteyl verdik. Best Use of Stone, en iyi taş kullanma e, ödülü verdik. E, Birçok projemiz katıldı. Gerçekten çok güzel bir projeye ödül verdik. Bunun da devamlılığını yapmak istiyoruz. E, Turkish Stones World Architecture Festival'in sponsorlarından biri oldu. E, geçen yıl Singapur'da yapılan bu aktivite gelecek yıl Miami'de olacak. Ve biz bu aktiviteyi bu ilk dört yıl içerisinde Türkiye'ye de getirmeyi hedefliyoruz. Daha sonra da belli aralıklarla Türkiye'de de bu yapılan festivalin tekrar tekrar yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ee, biz buraya gittiğimizde neyi fark ettik? Standımıza gelen birçok uluslararası mimar e, esasında dünyanın en büyük mimarlarından. Fark ettik ki World Architecture Festival esasında e, dünya mimarlarının Oscar'ı. E, gerçekten orada bulunmamızın çok doğru bir karar olduğunu fark ettik ve onlar Türkiye'de, birçoğu Türkiye'de doğal taş olduğunun bilgisine sahip değiller. Bir mimarımızla sohbetimizde bana dedi ki, e, iyi ki geldiniz, bizler bilmiyorduk, bizim sizleri gelip öğrenme şansımız yok, sizlerin bu mecralarda olması bizim için çok değerli dedi. Biz buraya hiçbir firmamız, firma adımızı taşımıyoruz. Sadece taşlarımızı götürüyoruz. Taşlarımızın adı da yok. Bu sadece farkındalık projesidir. Orada belli taşlarımızı gösteriyoruz. Her gittiğimiz yere var olan bütün taşlarımızı götürmeye çalışıyoruz. Hatta bir projemize bazı taşlar, başka projemize başka taşlar götürmek için elimizden geleni yapacağız. Yeter ki Türk firmaları bu projeye dahil olmak istesinler.
Bu projede yer almak istesinler. Ee, biz e, elimizden gelen geldiği kadar her yere taşlarımızı götürüyoruz. Taş isimlerimiz ya da firma isimlerimiz burada e, bulunmuyor. E, ama farkındalık yaratılıyor. Yani aa bu İtalyan taşı değil miydi? E, biz bu projede e, şu taşı kullandık, e, bu İta- İtalyan taşı değil miydi diye soruyorlar. Hayır, biz Türk taşıyız diyoruz. Biz Türk doğal taş sektörüyüz. Birçok iyi üretici firmamız var. Çok çeşitli, dünyanın çok büyük e, doğal taş kapasitesi Türkiye'de diye anlatıyoruz. Farkındalık yaratıyoruz. Bunun dışında sırada birçok proje olacak inşallah. İflasından ShareX'ine. Şu anda e, bir yönetim kurulu arkadaşımız, arkadaşımız Salone del Mobile'de keşif yapmaya gitti. Bir dahaki sene orada olalım mı diye. E, birçok kişiden e, Venedik Bienali'nin mimari kesiminde katılmayı planlıyoruz. Birçok aktivitemiz var. Bunları dört yıla da yayabiliriz. Bazılarına her yıl katılabiliriz. Bütçemizi en iyi e, şekilde kullanıp en çok buluna, e, bulunabileceğimiz mecralarda e, bazı yerlere sadece billboard koyacağız. Yani Turkish Stones'un logosunun tanınırlığı bile bize katkı sağlar. O yüzden e, olabildiğince en güzel e, yerde bulunup en güzel şekilde Turkish Stones markasını tanıtmak gayretindeyiz. Hep söylüyorum, kader çabaya aşıkmış, elimizden gelen çabayı e, gösterip Turkish Stones'un kaderini de daha iyi bir yerlere getirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Farkındaysanız ben hiç kesmedim. Funda Hanım farkında olmadan hem kendi sorusunu sordu hem cevabını verdi. Program içeriğinde göreceksiniz. Ben de kesmek istemedim. Demek ki aşkla inanıyorsunuz bu işe.
Evet.
Kendinizi o kadar vermişsiniz ki bizim vermemiz gereken veya sormamız gereken soruları siz sordunuz. En azından şunu sorayım. Turkish Stone'da herkesi kapsıyor dediniz.
Evet.
Makinecisini de kapsıyor dediniz. Atölyecisini de kapsıyor, mimarını da kapsıyor, doğal taş üretenini, ocakçısı.
Tabii.
Peki biz gazetecileri kapsıyor mu?
Fuarı. E, tabii sizler de bizim sektörümüzün bir parçasısınız. E, hepimiz el birliğiyle yükseleceğiz. E, burada e, duyulabilirlik, görünebilirlik, aranabilirlik çok önemli. Sizlerin desteği bizim için çok önemli.
Estağfurullah. Tabii Türkiye ismi geçiyorsa hepimiz ve bütünüz, hepimiz bu işin içindeyiz. Peki ee, Marka yaratmak, yani tek bir marka yaratmak derken bunun biraz daha altını çizmek istiyorum. Yani Singapur'daki festivale veya bundan sonra gideceğiniz ülkelere siz taş markalarıyla gitmeyeceksiniz. Sadece bir sürü taş olacak, doğal taş olacak ama tek bir marka olacak. Turkish Stone olacak.
Şimdi bakın, burası bir Turkish Stone standı. Bu, e, bu arada İsmaş'a çok teşekkür ederiz. Tamamen e, hem panelimizi hem burası için bize e, katkı sağladı. Bizi burada görmekten e, çok mutlu olduklarını söylediler. Bakın, Turkish Stones hiçbir e, firma adı yok. Bazı taşlarımızın resimleri var ama taş isimleri de yok.
Markaları yok.
E, hiçbir marka yok ama taş farkındalığı. Yani e, şunu bilmeliyiz ki biz artık çok e, yüksek montanda üretim, kaliteli üretim yapabilen bir ülkeyiz. E, prestij e, projelerine taşeron olmaktan çıkıp direkt taş satabilecek e, yeteneğe sahibiz. Yeter ki o mimarlar bu taşları fark edip Türkiye'deki bir proje yaparken ya Türkiye'de de hangi taşlar varmış? Baksınlar, yazsınlar. E, bizim e, farkındalığımız aynı zamanda sektörde şu olmalı. Başarılı firmalarımız sektörü yükseltiyor. Direkt satış yapabilen her firma hepimize güç veriyor.
Şey gibi düşünmek lazım. Yani İtalyan peyniri, İtalyan pizzası bir sürü çeşidi varken Alman çikolatası mesela bir sürü çeşidi var.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi gibi biz de Türk taşını inşallah markalaştıracağız.
Şimdi e, evet, e, bizim bu projede sadece biz e, ihracatçı birlikleri değiliz. Yani marka her noktada bir profesyonellerle çalışıyoruz. Marka danışmanımız e, var. Ya bize çok büyük bir ekip destek veriyor. Marka danışmanımızın Korhan Bey'in de adını almak istiyorum. Bir sözü var. E, Türk kahvesi deyince hangi marka Türk kahvesi diye sorulmuyor. Değil mi? Türk kahvesi içmek istiyoruz.
Kesin. Veya Alman çikolatası getirdim deniliyor.
Aynen. Aynı zamanda da benim bir başka şeyim var. Şimdi bir e, İtalyan Stones'un başarısı İtalya'nın e, zeytinyağına da etkiliyor. Her noktayı etkiliyor. Ne oluyor? E, hep birlikte bir kalite imajı e, yaratıyor. E, Turkish Stones'un başarısı e, Türkiye'nin her brandine, her markasına e, destek olacaktır diye düşünüyorum.
Galiba bakanlıklar nezdinde dört artı dört şeklinde uygulanacak diye duydum.
Evet.
Biraz o konuda da bilgi veremem. Yani e, projenin devamlılığı, projenin başarısı bir sonraki dört artı dörtleri getirecek diye okuyorum ben bunu.
Evet. E, Bizler bir plan yapıyoruz ve bakanlığa onaylatıyoruz. Bu planımıza da sadık kalmaktan görevliyiz. Bakanlığın denetimine tabiiz. E, bu planla nerelere gideceğiz, ne yapacağız tamamen bir e, plan dahilinde.
Nerelere gideceksiniz?
Bakan, bakanlığın, şimdi mesela gelecek sene tekrar World Architecture Festival Miami'de olacak. Özür dilerim, bu sene. E, oraya gideceğiz. Bu senenin planı e, geniş. İ F L A'ya katılacağız. Şehir X'e katılacağız. Suudi Arabistan'da bir aktivitemiz var. Hatta çakışan aktiviteler var. Yani bir kısım e, yönetim kurulu üyesi bir yerde olurken diğer kısım yönetim kurulu üyesi başka bir yerde olacak.
Bir yer
E, ve gelecek senelerde de fil kulağıyla dinliyoruz. Yani aktiviteleri öğrenip daha fazla yerler yerde olmak için elimizle elimizden geldiğince bunun araştırmasını yapıyoruz. Şimdi dört artı dört yıl nedir? dört artı dört yıl bir süreçtir. Bu süreçte de en önemli şey yapılan şeylerin bilgisinin gelecek yıllara aktarılmasıdır. Çünkü herkes bilmeli ki ihracatçı birlikleri seçimle gelir, seçimle gider. Bu projede kim seçilirse gelirse, hangi e, yönetim kurulu olursa olsun, gelecek geçmişte neler yapıldığının bilgisini biz adım adım kaydediyoruz. Gelecekte bizler olalım, çocuklarımız, diğer nesillerimiz olsun. Belki dört artı dört yıl, dört ve dört ve dört ve dört devam edecek bu marka çalışması. Ee, geçmişte neler yapıldığının izini bıraka bıraka bunun gelecek nesillere taşınması için gayret ediyoruz. Bence bizlerin artık sektörümüzün, Türkiye'nin kalite markasında olduğunun, bu imajı, kalite imajımızı yükselterek kalite markası olduğumuzun farkındalığıyla artı performans alma, bunun hakkını alma zamanıdır.
diyorsunuz.
Evet.
Peki ben sektöre vermiş olduğunuz bu gayretlerden dolayı teşekkür ediyorum. Siz de takdir edersiniz ki fuar atmosferindeyiz ve sizin programlarınız var.
Evet.
Ben daha fazla sizi meşgul etmek istemiyorum ve son cümlelerinizi almak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben e, üç birlik, bütün yönetim kurulu, üç birliğimizin bütün yönetim kurulu üyelerine, Ege İhracatçılar Birliği, Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği ve İstanbul Maden İhracatçılar Birliği'nin e, bütün e, yönetim kurulu üyelerine ve bize e, katkı sağlayan herkese e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepimiz çok heyecanlıyız. Heyecanımı bilmiyorum, fark ettiniz mi? E, çünkü bunu, bu aktivite bizim gelecek nesillerimize de kalacak bir aktivite.
Ülkemizin markası olacak.
E, sürdürülebilir bir proje. E, bu gerçekten e, bu dönemde e, Emek vermeye çok değer bir proje. Sektörümüzün bütün firmalarını bu projeye destek vermeye davet ediyoruz. Lütfen e, destek verin. Taşlarınızla projelerimizde olun. E, bizler e, yönetim kurulu üyeleri olarak dahiliz ama sizler de gelin bireysel olarak katkı sağlayın. Bizlerle beraber olun. Beraber yükselelim. E, bir yükselmenin bir arada olduğunu bütün dünyaya tanıtalım. Birlik beraberliğimizle ileriye gidelim inşallah. Verdiğiniz destekten dolayı da teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Evet kıymetli izleyicilerimiz, e, Turkish Stone için bu kadar çaba ve gayret harcayan gerek İMİB Yönetim Kurulu'na, gerek Batı Akdeniz İhracatçı Birliklerimize, gerekse Ege İhracatçı Birliklerindeki ve Turkish Stone koordinasyonunda görev alan tüm arkadaşları da biz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Sağ olun. Çok mersi.
Hoşça kalın, dostça kalın.